Yukarıyı kıracaklar.
Yukarıdan mı?
Evet.
Hadi yukarı gidelim.
Ya yukarıyı kıracaklar önce.
Alacağı buradan şunu alır belki.
Bak abi, alacağım mal belli, bak siyahlaşmış, bak bunu, bunu, onu, bu siyahlaşmış olanlar var ya, bak böyle siyahlaşmış olanlar.
Birincisi olgunlaşmış, hasada gelmiş karpuz toprakla temas noktasında, karpuzun alt tarafında toprakla temas noktasında renk değişimi, gri, krem rengi, sarı renkte bir renk oluşumu olması gerekiyor toprakla temas kısmında. Olgunlaşmış, pişmiş karpuzlarda bu şekilde renk oluşumu olması gerekiyor. İkincisi olarak meyve sapının şu bağlandığı yerde daha ince olması gerekiyor. Ham karpuzda ise meyve sapı daha koyu renkte ve daha kalındır. Olgunlaşmış, pişmiş bir karpuzu kesiyoruz. Gördüğünüz gibi toprağa gelen kısım bu alt tarafı karpuzun, bura kremsi sarı renkte renk alması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu pişmiş, olgunlaşmış, hasada gelmiş bir karpuz. Gözleriniz önünde kestik. Gayet güzel renk almış. Gayet güzel olgunlaşmış, tatlanmış bir karpuz. Bu daha tam pişmemiş, tam olgunlaşmamış bir karpuz. Bu karpuzda bak renkler daha açık renk, renk daha açık renk. Olgunlaşmış karpuzda ise renk olgunlaşmış, tam olgunlaşmış, kremsi renk almış toprakla temas noktasındaki karpuzda renk daha koyu. Bunda ise renk ham, tam olgunlaşmamış, yarı olgunlaşmış. Bu karpuzda ise renkler daha açık, parlak bir renkte. Ve sapa bağlandığı nokta karpuzun sap kısmı daha kalın ve daha yeşil. Daha yeşil. Şimdi bu karpuzu gözleriniz önünde kesiyorum.
Gördüğünüz gibi gözleriniz önünde bu karpuzu kestim. Karpuz olgunlaşmamış, ham. Biri olgunlaşmış karpuz sağ elimde, pişmiş karpuz. Sol elimde ise ham karpuz, kelek karpuz.
Karpuzda en önemli konulardan bir tanesi de erken kırımların önlenmesi. Yani ham karpuzun piyasaya sürülmesini önleme ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili hem ilçe müdürlüklerimizde hem de il müdürlüklerimizde karpuz timlerimiz var. Karpuz timlerimiz karpuzun hasatından önce gidip sahada kontrollerini yapıyorlar. Karpuzun kırıma uygunsa müsaade ediyoruz. Kırıma uygun değilse de bekletiyoruz. Eğer buna uymayan vatandaşlarımız varsa hem kolluk kuvvetleriyle Sayın Valimizin başkanlığında bu işleri yürütüyoruz. Hal denetimleri yapıyoruz. Uymayanlara cezalarını kesiyoruz. Ham karpuzları da imha ediyoruz ve böylece halkımızın güvenli bir şekilde olgunlaşmış karpuza erişimini sağlamış oluyoruz. Bu Adana karpuzu tescilli olduğu için biz bu marka değerini de korumakla görevliyiz ve bunun için de valimiz başta olmak üzere tüm Adana'daki hem emniyet hem jandarma kolluk kuvvetleriyle birlikte bu çalışmayı yapıyoruz. Ziraat odalarımız, Karpuz Üreticiler Birliği, bütün ekip bununla ilgili mücadelemizi veriyoruz. İnşallah yaklaşık 5 senedir bu işi yapıyoruz ve bu işte de artık iyice profesyonelleştik ve halkımız da artık bu kurala uyarak karpuz hasatını gerçekleştiriyor.
100 milyar gitti. Yani benim hakkımda senden yandan konuşmuş.
Erken karpuz hasatını önlemek aslında ilk başta tüketiciyi koruyor gibi görünse de temelde üreticiyi korumak. Yani karpuz fiyatlarını belli bir dengede tutmak. Ham karpuz piyasaya girdiğinde hızlı bir şekilde piyasada düşüş gözleniyor ve üretici burada mağdur oluyor. Ve Adana karpuzu da zarar görüyor bu işten. Bunların önüne geçebilmek için de bu uygulamayı ısrarla sürdürüyoruz ve başarılıyız bu konuda.
Karpuz üretiminde olgunlaşmamış meyvanın tüketiciye ulaşmaması için yapılmış olan timlerimiz her zaman için 24 saat göreve hazırdır. Bunların amacı hem üreticinin hakkını korumak hem tüketicinin hakkını korumak. Bir meyveye verilen bir para bir emeğin karşılığıdır. Üreticinin ürettiği mahsul kavun, karpuz veya diğer bir çeşidin insanların doya doya lezzetiyle tadına vararak yemesi için o mahsulün elbette ki günleri vardır. Bunu üretici olarak, tüccarlar olarak, Tarım İl Müdürlüğü olarak herkes bilmekte. Fakat bazen sektörde kurnazlık yapmaya çalışan arkadaşlarımızın olgunlaşmadan kırım yapmasına müsaade etmemeye gayret ediyoruz.
Ham kırıyorlardı, piyasayı alt üst ediyorlardı. Şimdi ilçe tarımın gezip böyle birebir ilgilenmesi, malı kontrol etmesi bizim çok hoşumuza gidiyor. En azından mal değerini kaybetmiyor, değerinde gidiyor ve halkımıza yani yetişmiş düzgün mal göndermiş oluyoruz.
Şeyin bir
Ham karpuz kırılmış olsaydı haksız bir rekabet olurdu. Bazıları 3 kuruş para kazanacak diye olan bize ve tüketiciye olurdu. Hakkıyla karpuz yapan kişileri etkiler ve alan kişi de bir daha karpuz yemez. Olan yine üreticiye olurdu.